Ne yiğitlik ne de mertlik. Kaldı mı ki? Yok. Artık mertliği de yiğitliği de mumla arar hale geldik. Nasıl bu hale geldik anlamak zor. Biz ki bir zamanlar yere göğe sığdırılamazdık. Öylesine bir toplum idik ki yiğitliğimizle, mertliğimizle, dürüstlüğümüzle bilinen, övünülen ve bunlarla gururlanandık. Kimse kimseye kem gözle bakmazdı. İnsani, vicdani ve rahmani yönümüz tüm kutsiyetiyle yaşam alanımızın her zerresine merhametle nakış edilirdi. Yalanı, iftirayı, gıybeti, yayanın ağzına şamar, zihnine de ahlaksız denilirdi, dışlanılırdı. Hele ki devletin ya da milletin malına göz diken, hırsızlık yapan, rüşvet suistimalde bulunan var idiyse yüzüne tükürür, zıkkım yedin der kapı önüne konulurdu. Sevgiyi, saygıyı, muhabbeti şiar edinir, misafirperverliğimiz tarif edilemez ancak yaşanılırdı. Medeniyetler üstüydü, kalleşlik, arkadan hançerlemek, kuyu kazmak, kumpas kurmak, itibar suikastına girmek, yetiştiğimiz kültürde yer bulmaz, kitabımızda satırı geçmezdi. Sözüne güvenilen bir toplum ve de bireyler idik. Ama ne yazık ki son yıllarda vahim bir şekilde o mert, yiğit, saygılı, sevgili, güzelim birey toplum gitti. Yerle yeksan misali, üzerinden buldozer geçmiş gibi darmadağın oldu. Yerine bambaşka ne olduğu anlaşılamayan, mevcudiyetin zıttıyla hemhal olan, olmuş bir toplum inşa edilmeye başlandı. Tüm değerler sıfırlandı, yozlaştırıldı. Acımasız duygu kaybıyla kalleşlik, ihanet, yalan ve dolanla beslenen insanlar türedi. Birbirlerinin fecaat şekilde itibar suikastıyla kuyu kazar oldu. İftiranın bini bir para misali ki en büyük ahlaksızlıkta tüm bunların fütursuzca ikmal edilmesi ve de alıcısının da olmasıdır. Hani bir söz vardır, tüfek icat oldu, mertlik bozuldu diye. Ne hazindir ki teknoloji ve dijital dünyadaki fütursuzluk, yalanın, dolanın, kalleşliğin, iftiranın servisinde tüfek misali envai ihaneti meşrulaştırır hale geldi, geliyor. Yeter ki düşmeye gör. Şeytanı kurgulu planlar, kuyu kazan çok olur. Biri bin ederler. Siyaset arenası başta olmak üzere makam, mevki, ünvan sahibiyseniz iftira çoklu gelişiyor. Ahlaksızlığın en çirkini. Son örnekler, kaset kumpası serileri. Çok ama çok pahalı. Yaz serüveniyle tatil bölgeleri konuşuluyor. Sosyal medya mı, gazete köşeleri mi, ekranların haber bültenlerinde mi konuşmayanı yok. Çok ama çok pahalı diye. İşte Bodrum, işte Çeşme, işte Antalya veya daha bilemem nereler. İyi güzel hoş da yeni değil ki bu fahiş kazıklama işi. Durduk yerde de peyda olmadı. Hani derler ya, oraları anladık, oraları biliyoruz. Peki ya Diyarbakır'ımızda hali vaziyet nasıl? Buralar çok ama çok ucuz mu? Ne gezer? Yok.
Bizdeki fiyatlama semtin lüks yaşam kültürüne göre değişiyor. İşte bu noktadan hareketle biz buradan dile getiriyoruz. Lakin şöyle okkalı, sükseli, renkli, albenisi yüksek, zihinlere de nakşedebilecek sözcükleri içeren videolar çekebilen influencerlarımız yok mu? Çıksa da sükse yapsa. Burası neresi? Burası Diyarbakır'ın yeni yüzü ve vizyonu olan Kayapınar ilçesi. Yerse o meşhur ve malum yetmiş beş yol. Birileri beyaz Kürtlerin yaşadığı bölge derken, birileri de elit kesimin takıldığı bölge diye sınıflandırılan bir ilçemizden enstantane. Neyse, ilçenin tarihçesine, üzerinde koparılan siyasi ve ideolojik mevzularına odaklanacak değiliz. Siz resmin muhtevasına buyur edin. Ne görüyorsunuz? Halk deyimiyle şekil A'da görüldüğü gibi dersek, çimlerle bütünleşen ağaç ve çiçeklerle renk cümbüşüyle huzur verici bir yeşil alandır görünen ve tabii ki yeşilliğin doyumsuzluğuyla masa, sandalye, taburelerin üzerinde sere serpme oturmuş insanlar, bir yanda çay, kahve, eksik olmayan bir de ev hayvanı köpek. Kadim şehrin o biçim bunaltıcı sıcak havasından azıcık da olsa ıraklaşma adına üşüşen ahali. Bu kadar ironi yeter. İşin ciddiyetine gelirsek, bu görüntü geçtiğimiz cuma günü çekildi. Saatler on sekiz otuzu gösterirken arkadaşlarım çekip getirdi. Burası ne bir park, ne bir çay bahçesi, ne de herhangi bir ticari işletmenin arka bahçesi veya Luna Park değil. Burası sağlı sollu dört şeritli trafiğin yoğun olduğu, hız tutkunlarının cirit attığı yetmiş beş yolun metropol kavşağı. Görünen orta refüj. Yolun karşısındaki kafe işletmecisi orta refüjü akşam saatlerinde masa sandalye atarak işgal edip ticari mekan olarak müşteri ağırlıyor. O biçimde rağbet gösteren var. Kimse de trafiğin yoğunluğuna, araçların hızlı seyahatine, tozuna da dumanına da çıkardıkları sese de aldırış etmeden keyif yapıyorlar. Ki çocuklar, bebekler olmasına rağmen. Yol işgali, kaldırım işgali, engelli yoluna tokaz olma gibi gasp hadiselerini sıkça yaşıyoruz. Ama ilk kez ölümüne diyerek ışıkların dahi olmadığı vızır vızır araçların geçtiği bir yol üzerindeki orta refüjün işgaline tanıklık ediyoruz. Garip bir memleket bizimkisi. İlgili belediye mevcut duruma nasıl bakar bilmem. Ama ben konuyu ironi şekilde dile alıp ciddiyeti ikmal etmemdeki neden böylesi ticari amaçlı bir işgalin telafisi mümkün olmayan kazalara yol açabilir uyarısını yapıyorum ki kurban müşteri de olabilir, kafede çalışan işçi de olabilir. Kafenin kendine özgü kapalı ve açık mekanı var. O iki üç metrelik orta refüjdeki yeşilliğe mi muhtaç? Bizden uyarı. Tehlike göz göre göre geliyorum diyor. Yarın geç olmadan önlem ve hassasiyet şart diyorum. Nokta. Günün sözü. Geride bırakılan zamanın tümörü, bilelim ki tedavi edilmeyen olaylardır.